Adama tıklayacağım sandım ya. Giderek limona tıkladım oğlum. <laughs> O neydi ya?
Çok lagım var. Ama
Mid'e gitseniz abi siz ikiniz. Bu adam da zaten mid gelecek, AWP'si var. Bunu bloklayın, düşürürsün AWP'sini. Mid'e git mid'e. Mustafa, ay Mustafa diyordum bak.
ben gidemem.
Limon.
SSG ile gideceğim adamları, dur.
Stairs'ı smokladım ben. Gördün mü smoke?
Evet.
Orası işte. Büyük ihtimal arkalamaya gelecek biri. Var mı biri?
A temiz. Değil değil, bir kişi var. 3.
Abi ben ya harbi anlamıyorum ben şu oyundaki sistemi ya. Ama bir yerde 4 kişi ne yapıyorsunuz ya?
Oo, vallahi olabilir o.
At şunu amına koyayım. Bir gitmedi. 2 kilo var ya.
2 kill. Çok güzel.
Nice.
Short. Evet.
Aa, pink giriyor ya.
Green Bombay. Go! Idiot. Be. Adamın 8 pingi var lan.
Bir işe yaradı en azından.
Yuh. Mustafa ne diyorsun amına koyayım?
Tamam abi.
Evet. 2 kilo, 3 kilo olmuş. Büyük başarı. Ananı sikeyim. Ama kullanamıyor işte. Bizim adamın 24. Onu atmayalım oğlum.
Ya Zero Six iyi oynuyor da hiç düşünmüyor takımını.
B. Dön.
Dikoil bence bu. <laughs>
Saklan onu.
Rus kozmonotun dünyadan düşerken ki şey gibi oldu.
Idiot! Idiot! What the fuck? What the fuck?
Aa, Yağız.
Abi tüm herkes aldım. Bir adam kaldı. Defuse atacağım. Bu gerizekalı. Abi bu ne?
Yağız. Yağız.
Ben kendimi sikmeye gidiyorum. İyi günler amına koyayım.
Yağız.
Ya da vazgeçtim, boş ver ya.
<laughs> Yok.
Efendim.
Şu birinci var ya bizim takımın.
Hı hı.
YouTuber o. Büyük ihtimalle senin sesini falan kullanacak.
<laughs> Ah siktir. Kullansın kanka, paşa paşa kullansın. Sen nereden biliyorsun YouTuber olduğunu lan?
Aga muhtemelen YouTuber yani. Hiç konuşmuyor, oylamalara cevap vermiyor ve iyi bir hesabı var. Smurf büyük ihtimalle. Silver deneyi yapıyor olabilir. Efendim. Evet.
Doğru söylüyor bu arada, bu adam YouTuber olabilir. Hi YouTube. Ya ne alaka oğlum, abi Pataris falan var adamda zaten.
Smurf oğlum adam.
Ya da bir sürü yorum almış yani. Ya biz orada muhabbet ediyoruz amına koyayım. Orada şey için kullanmıyoruz ki biz.
Allah'ım kör.
Selamünaleyküm, geri geldim. Bu adam YouTuber değil ya.
Bence YouTuber. Oğlum skinleri falan da var yani, Smurf hesap sonuçta. Alon ya. Wow, yes. Hey, mister.
Abi B gidenimiz yok. B Allah'a emanet, tamam. Çok güzel.
Tamam. Lan bomba kurulmuş. Ya bu ne oğlum?
Kanka bu arada bu adam net YouTuber çünkü arkadaşlarında ona benzeyen fotoğraflarla çok fazla kişi var. Ve de 236 arkadaşı var.
Evet oğlum, bu net YouTuber. Ya da tanınan bir kişi.
O da olabilir. Yani tanınması için de illa bir yerden ünlü olması gerekiyor yani. Belki yayıncı bile olabilir yani. Belki adam yeni CS'ye başlamıştır. Adamlar da B galiba, aynen.
Helal.
Ben bittiyim. I'm going.
Ben be.
Tamam. Kanka chatten Instagram'ımı geçsem mi acaba?
It's a
<laughs> Bu ne YouTuber bu arada, sesi de kalın.
Hey, mister. Bro, you have a YouTube channel or something? You are famous.
Kanka ikisi de love. Bomba atarak gir Mustafa. City'ye doğru bomba at. Orada adam yok ki.
Oğlum, pinge bak.
Da oraya niye atıyorsun yani? Açığa at. Bak site'de biri gördün. Ha, limon gitti abi. Diğeri low değil.
low HP, go. Idiot.
Annen idiot senin. Pezevenk herif. Sen benim arkadaşıma idiot mu diyorsun? Sen ananı sikerim YouTube. Sen YouTuber olsan kaç yazar orospu evladı.
Ne dedik sana, ben duymadım, sesi gitti.
Hey kanka 2 dakika sonra polis basıyor değil mi buraya FBI'yle?
Ne dedi ki adam? Ben oğlum 3 kill de ya.
Sana idiot diyor. Sana idiot dedi.
3 kill. 3 kill 3. Gubiyak. Gubiyak.
Yok yok, kicklemeyeceğim.
Kanka bir şey diyeceğim, bu Yağız.
Ya oğlum bu kadar <laughs> keyifli olan bir arkadaşım olmasın.
Yağız bu senin sesi bayağı kullanacak yani videoda böyle küfür eden Rus çocuk diye böyle.
Hasiktir arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar bunlar.
<laughs> Kesin YouTuber abi. Silver deneyi yapıyorlar şu
Evet. Evet. Gumyakta bilerek oynamıyor.
an. Aynen abi.
Kanka özellikle de profil fotoğrafına bot koymuş. Abi siktir ya. Silver Troll'un ortasına geleceğimi hiç düşünmemiştim.
Bu Yağız'ın sesini bayağı kullanacak abi. Çıldıran çocuk diye.
Instagram'ımı atayım mı ben? <laughs> Ah. Ay be. <laughs> Atın abi, instaları atın, instaları atın.
Ben de YouTube'da attım.
Ah be, ace gitti gene. Mustafa bir adamın pingi 8'i kadar gördü. 8'i gördüm adamın pingi. Kili yüksek. Daha ne bekliyorsun?
Abi bu kesin Silver deneyi çekiyor.
Ne ki? Kesin.
Of var ya, teliften ne para kazanırız ha.
Instagram'ımı bulsunlar yeter. <laughs> Andır bir tane. Abi açılmayın. Kanka dur ben 2 dakika bin tutayım. <laughs> Instagram adresimi spamladım abi. Ok. <laughs> Takip edeceğim reis.
<laughs> Kanka sürekli at, belki attığımız yerleri keser adam.
B B B.
B B B.
One under. Under dedi biri. Sol arkanda. Limon arkandaki yerde. Abi ne yapıyorsun?
Okey.
Mustafa under'dan koş abicim koş. Adam orada koş. Hala bekliyorlar ya. Limon orada AWP mi vardı? Abi AWP çekecek paramız yok. AWP almaya kimse yeltenmiyor. Aklınızı ya. Neyse. Kanka büyük ihtimal adam chat'i de kapatmıştır lan YouTuber'sa. Hileci YouTuber. Sus. Onun zıplayarak sıktı.
CTRL'e bas, CTRL'e. CTRL'e ama.
Bu adam A'da kanka. Bu adam net bu arada şey ya. Benim daha fazla killim var. Hadi beni çıldıran çocuk diye paylaşsın da yani oynuyorum, sıkıntı yok yani babacık. Benim her şeyim daha iyi lan bu adamdan. Ben niye bunun altındayım?
Abi 69 vurdum ki alamayacak. Alır aslında bu eleman.
Bu eleman alır ya.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu adam Smurf falan değildir ha. Kanka ben de Smurf'um o zaman. Ona bakarsan ben de ondan daha çok Smurf'um. Abi adamın 78 skoru var. Nasıl oluyor ben onu anlamıyorum.
Kankası da bot diyor karşıda sniper eliti.
<laughs> Önceki maçta buna sniper'a şey dediler kanka, emek dediler.
<laughs>
<laughs> Sen düşün abi. Şimdi de bot diyorlar. Anneni bot yazsana. Mustafa mid gelme.
Zeus açacağım lan birine, dur.
Abi last adam, hadi vurun şunu. Ya satmayın oğlum. Defuse at. Tamam. Sakın salma. Arkanda AWP. Kanka Stairs'ta AWP var. Stairs'ta AWP. Solda solda AWP. Solda AWP. Sol arka. Ya senin solunda AWP diyorum sana. Ya abi Mustafa nasıl bir sığırsın ya? Alacağım tabi. AWP atacaksın ya da. AWP at lan, param var. Bir şey yok abi. AWP aldım sana alamadım.
Turan taktiği hadi.
AWP. AWP?
B B B.
B.
Harbi harbi B'ye boş bıraktık ya.
B abicim hadi.
Ya Mustafa abi bekletme bir kere de beni cidden, at şunları ya. Of. Mustafa ele alsın zaten global diyeceğim Mustafa'ya. Mustafa da bir adamı alamıyor ki.
Oğlum sabit durmuyorsun adama sıkarken niye hareket ediyorsun?
Beyler, beyler durup bir adam 6-1-22 gidiyor, farkında mısınız?
<laughs> Evet vallahi o da ayrı bir konu. Bir şey diyeyim mi lan? Bir tek Mustafa iki kere fazladan ölmüş ha. Yoksa hepimiz 22'yiz.
Aynen.
O Gumyak da büyük ihtimal pinginden dolayı böyle oynuyor. Bu ele alalım, başka bir şey istemiyorum abi. Mustafa da ele alamaz. Mustafa git, nereye kaçıyorsun oğlum? Sonra neyi bekliyorsun? Allah Allah, ne yaptığın şeye bak.
Aga girse de alamaz. Girse de alamaz.
Tamam gitsin ölsün yani. Bir şey yapamayacağını biliyorum.
Olsun.
Tabancanı çek.